Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli ve pekmezli yaz helvası tarifi veriyoruz. Arkadaşlar şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak şerbetini hazırlıyoruz. Tenceremizin içerisine iki su bardağı sütümüzü, iki su bardağı şekerimizi ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ocağa alıyoruz. Şekerimiz eriyene kadar şerbetimizi karıştırıyoruz. Erimiş olan şerbetimizin üzerine bir su bardağı pekmezimizi ilave edip iyice karıştırıyoruz. E, arkadaşlar burada uzun pekmezi, dut pekmezi hiç fark etmez. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken biz de unumuzu kavuralım. Tavamızın içerisine iki yüz gramlık tereyağını alıp eritiyoruz. iki buçuk su bardağı unumuzu ilave edip ocağa alıyoruz. İyice kavuruyoruz. Unumuz altın rengi sarılığını alana kadar kavuruyoruz. Kavurduktan sonra soğumuş olan şerbetimizi unumuza ilave edip şekilde gördüğünüz gibi iyice karıştırıyoruz. Şerbetini ilave ettikten sonra ocağımıza alıp iki dakika daha kavuruyoruz. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp dem-, demlenmeye bırakıyoruz. Demlenmiş olan helvamızın üzerine bir su bardağı cevizimizi ilave edip iyice karıştırıyorum. Büyükçe bir kasemizin içerisine buzdolabı poşetimizi yerleştirdik. Ardından üzerine şekilde gördüğünüz gibi cevizlerimizi de yerleştirdik. Üzerine tamamen helvamızı iyice yerleştiriyoruz. Bu şekilde helvamızı yerleştirdikten sonra üzerini buzdolabı poşetiyle güzelce kapatıp bir gece buzdolabında bekletiyoruz.
Dinlenmiş olan helvamızı ters çevirerek şekilde gördüğünüz gibi çıkartıyoruz. İstediğiniz şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de kanalımda görmek istediğiniz bir lezzetiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.